Ne zaman elime bir kalem alsam, sana seslenmek geliyor içimde. Güzelliğini hatırlıyorum bir yaz günü, yine gemiler geçiyoruz uzaklardan. Biz yosun kokulu rıhtımlarda el ele, şehirlerden İstanbul, aylardan Temmuz. Ne zaman elime bir kalem alsam, geçmişi seninle yeniden yaşıyoruz. Ne zaman elime bir kitap alsam, hepsini okuyorum inanır mısın? İstiyorum seni anlatmalı bütün romanlar. Sevilen kadın hep sen olmalısın. Ne zaman elime bir kibrit alsam, yine İstanbul'u yakmak bitiyor aklımda. Bu sensiz sokakları, bu evleri, bu plajları, bu denizleri. Sensiz kaldığım bu şehri tüm yakasam geliyor. Yine alev alev bir İstanbul düşünüyorum ve çaresiz yaktığım bütün sigaralarım dumanlarımda seni görüyorum. Ne zaman elime bir fırça alsam, yüzünü çiziyorum kapılara, duvarlara. Bir bir hatırlıyorum bütün hatlarını, gözlerini, dudaklarını, saçlarını. Baktığım her yere gölgen düşüyor, dokunduğum her şeyde senin sıcaklığın. Sonra dağlar, denizler giriyor aramıza, gitgide büyüyor uzaklığın. Ne zaman elime bir kadeh alsam, delicesine sarhoş olmak istiyorum. İçkiler seni hatırlatıyor yine. Kırıyorum bir bir ardınca kadehleri. Artık hiçbir şey kar etmez biliyorum. Ne dost, ne içki, ne aşk, ne de kadın. Gözlerimde yıllardır eşsiz olan, değişmeyen bir sen varsın. Ne zaman elime bir ayna alsam, gözlerimden korkuyorum, bakışlarımdan. Bu seni unutamayan benden korkuyorum. Uçurum çizgiler, kara gölgeler, bir sonun belirtileri var yüzünde yer yer. Karşımdaki yüz sefil bir akşam, hep sana sesleniyorum, duyuyor musun? Ne zaman elime bir kağıt alsam, hep bölüm yazıyorum.